otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş Cumartesi. Hasan Hüseyin Öz, Star Gazetesi. Borç, rant ve militarizm kıskacı. Bugün biraz tarih, biraz da teori konuşalım mı? Hem krizlerin hem de gittikçe yayılma eğilimi gösteren savaşların temel sebebini ancak tarihe giderek ve teorilere bakarak daha iyi analiz edebiliriz. Fazla uzatmadan geçelim o zaman. Dünya ekonomisi bin dokuz yüz kırk beş sonrasında Amerikan liderliğinde kurulan yapının tarihsel sonuna ulaştı. Bu yapı büyümeyi üretimle değil, borçla sağladı. Her kriz daha fazla krediyle çözülürken sistem her döngüde daha kırılgan ve daha eşitsiz hale geldi. Bugün yaşadığımız şey klasik bir resesyon ya da mali daralma değil. Bu, sistemin işleyiş biçiminin artık sürdürülemez hale gelmesidir. Yani bir modelin tükenişiyle karşı karşıyayız. Borç, gayri safi yurt içi hasıla oranının yükselmesi bu çöküşün yalnızca yüzeydeki işaretidir. Asıl sorun bu borcun toplumun hangi kesimlerinin sırtına yüklendiğidir. Emek gelirleri, reel sektör kazançları ve kamu kaynakları üzerinde büyüyen bir borç yükü, ekonomiyi ayakta tutmak şöyle dursun, onu içeriden çürütür. Borç artık yatırımın değil, transferin aracıdır. Bu transfer üretken kesimlerden rantiyecilere doğru işlemektedir ve bu durum ancak büyük bir meşruiyet perdesiyle gizlenebilir. İşte bu noktada devreye söz gelimi yüksek teknoloji gibi üst bir söylem devreye giriyor. Oysa günümüzde yüksek teknoloji olarak pazarlanan sektörlerin çoğu gerçek anlamda üretim yapmıyor. Veriye dayalı tekeller, platform bağlılığı ve dijital mülkiyet gibi araçlarla çalışan bu şirketler fiziksel bir ürün ya da reel çıktı üretmeden yalnızca bilgiye erişimi kontrol ederek kâr ediyor. Teknoloji, üretkenliği arttıran bir araç olmaktan çıkıp yeni nesil bir rant üretim mekanizmasına dönüşmüş durumda. En değerli görülen şirketler esasen kullanıcı davranışlarını metalaştırıyor, veri akışını kontrol ediyor, lisans rejimiyle erişimi sınırlıyor. Bu, klasik bir inovasyon değil, yalnızca dijital aristokrasinin ya da feodalizmin yeniden yükselişidir. Bu yapının sürdürülebilirliği aynı zamanda siyasi bir istikrarsızlık rejimiyle mümkündür. Çünkü barış, hesap verilebilirlik ve kamusal denge gerektirir. Savaş ve çatışma ise sürekli acil durum atmosferi yaratır. Borçlanmayı ve silahlanmayı meşrulaştırır. Ukrayna'da barış ihtimalinin sürekli ötelenmesi sadece jeopolitik nedenlerle değil, bu ekonomik yapının devamı içinde istenmeyen bir durum söz gelimi. Zira barış, askeri harcamaların sorgulanmasını, bütçenin toplumsal ihtiyaçlara yönetilmesini gerektirir. Bu da sistemin temel çıkarlarıyla çelişir. Bu noktada Avrupa'da yaşanan dönüşüm dikkat çekicidir. Almanya, Fransa ve diğer A B ülkeleri hızla artan askeri bütçelerle savaş sonrası refah devleti modelinden uzaklaşıyor. Eğitim, sağlık ve sosyal güvenlik sistemleri daralırken savunma sanayi merkezli yatırımlar artıyor. Avrupa neoliberal borç rejiminin finansmanını artık silahlanma üzerinden sürdürüyor.
Borç krizinin çözümü üretim değil, militarizm yoluyla aranıyor. Bu sadece jeopolitik bir strateji değil, aynı zamanda finansal bir yeniden yapılandırma tercihidir. Tüm bu gelişmeler aslında daha köklü bir teorik tartışmayı zorunlu kılıyor. Bugün ekonomi politikada asıl mesele, üretim ve rant arasındaki ayrımın bilinçli biçimde bulanıklaştırılmasıdır. Sermaye birikimi hala kutsanıyor ama bu birikimin üretim yoluyla mı yoksa mülkiyetin yeniden paylaşımıyla mı gerçekleştiği sorgulanmıyor. Finansın üretimi fonladığı değil, ondan uzaklaştığı, teknolojinin yenilik değil, bağımlılık ürettiği, barışın değil, belirsizliğin tercih edildiği bir düzende yaşıyoruz.